Merhabalar arkadaşlar. Eğitimimize Modül on bir iletişimle devam ediyoruz. Yaşlılar ile iyi iletişimin önemi, yaşlanmayla birlikte fiziksel yetersizlik ve hastalıklar, anlama, düşünme, karar vermede bozulma ve psikolojik ve sosyal bir takım sorunlar görülmektedir. Yaşlıların bu yeteneklerinde azalma olduğu için daha fazla iletişim sorunu yaşayabilmektedirler. Yaşlıların iletişim sorunları çözülürse toplumda daha aktif olmaları sağlanır ve yaşlı yeniden topluma kazandırılmış olur. Peki iletişim nedir? İletişim gerçeklerin, hislerin, düşüncelerin karşılıklı alışverişidir. Anlama, duyma, duyurma, düşünme, düşündürme, bilgi alma ve bilgi vermedir. E, iletişim süreci, iletişimin süreci tek yönlü ve çift yönlü olmak üzere iki yönlüdür. Tek yönlü iletişimde mesajı veren, mesajı alan vardır. Oysa çift yönlü iletişimde karşılıklı bir etkileşim söz konusudur. İletişim dört şekilde görülür. Sözlü, sözsüz, yazılı ve örgütsel olarak. Tek yönlü iletişimde kaynak, ileti ve alıcı olarak görülür. Gene aynı şekilde tek yönlü bir iletişim kaynaktan alıcıya bu şekilde ve hep e, tek yönlü iletişimde sadece kaynak ve alıcı olarak devam etmektedir. İletişim türleri: sözlü iletişim, insanlar arasında sözel olarak kurulan iletişim türüdür. Sözlü iletişimin en büyük avantajı hızlı olması ve karşılık vermeye olanak sağlamasıdır. Karşılık vermenin anında gerçekleşmesiyle gönderici ile alıcı arasında oluşabilecek yanlış anlaşılmalar anında çözümlenmekte ve daha sağlıklı bir iletişim kurulabilmektedir. Sözlü iletişime örnek verecek olursak yüz yüze yapılan görüşmeler, telefon görüşmeleri, toplantılardaki konuşmalar, sözlü emirler, halka yapılan sunumlar gibi örnekler verilebilir. İletişim türlerinden sözlü iletişim, beden dili, mimik ve jestlerin kullanarak sözel ifade olmadan bir mesajın alıcıya iletilmesidir. Bir iletişim sürecinde karşı tarafın beden dili hareketlerini gözlemlemek ve buradaki ipuçlarını yakalamak iletişimin etkinliği açısından önemlidir. Ee, iletişim türlerinden yazılı iletişim, yazı yoluyla sağlanan iletişimdir. Not, mektup, gazete, dergi ve kitaplardaki yazılar veya yazılı işaretler aracılığıyla yapılan iletişim türüdür. Ee, örgütsel iletişim, ortak amaçları gerçekleştirmek üzere bir araya gelen kişilerin kendi aralarında güç birliği yaparak iş bölümünü düzenleyerek, yetki ve sorumluluk hiyerarşisi oluşturarak biçimsel ve biçimsel olmayan yapılarda gerçekleştirdikleri ortak anlam yaratmaya dönük çabaların tamamıdır. Evet arkadaşlar, modül on biri tamamladık. Modül on iki ile eğitimimize devam edeceğiz.